Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Adana Yüreğir Yavuzlar kanalı. Salçalık biber fiyatlarını çekeceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, şöyle Adana Yüreğir Yavuzlar kanalı. Şöyle biber satış merkezleri. Şöyle jelibon var. yirmi beş T L. Pul biber yapabiliyorsunuz şöyle kurutup. Şöyle burası köy biberi. otuz T L. Evet, burası şöyle göstereyim. on beş T L. Evet, burası kapya. Şöyle on sekiz T L. Burası on sekiz T L. Evet, şöyle beş kilo otuz elli T L. Şöyle muşamba var kurutma için. Şöyle salçaları. üç metresi iki yüz T L. Şöyle. Evet, bir metre alırsanız şöyle yetmiş T L.
Ne kadar abi?
on beş parça biberi.
Evet, bahçe biberi şöyle on beş T L canlar. Jelibona ne diyorsun abi?
yirmi beş lira.
Evet, şöyle jelibon da
Geçen senenin aynı fiyat.
yirmi beş T L. Aynen, geçen sene de aynıydı. Salçalı biber niye getirmedin abi? Bitti mi? Tuza kaç diyorsun?
beş yüz elli lira. Geçen sene de.
Evet. Şöyle beş kilo elli T L. Ne zaman geliyor biberin abi?
Biber pazar günü yarına gelir.
Pazar günü. Tamam. Ne kadar abi?
on beş.
Nereden geliyor?
Salbaş.
on beş. Şöyle Salbaş'tan geliyor. Pazarlık var mı abi?
Var.
Tek fiyat mı?
He, tek fiyat değil, pazarlık var.
Evet, pazarlık da varmış canlar. Abi amblemin daha kurmamışsınız amblemi.
Var amlem yukarıda.
Var mı?
Var. Var da görükmüyor.
Evet. Pazarlık da varmış canlarım. Adını söylesen o zaman.
Paladayının yeri.
Evet, Paladayı'nın yeriymiş canlarım şöyle. Şöyle bakın, yeni taze toplanmış hepsi. İçinde kırık yok. Yavuz kanalına gel gelirseniz Paladayı'nın yeri nerede derseniz gösterirler. Hadi kolay gelsin abi. Evet, ileride de var. Yürüyek bakalım. Hazırlanmışlar ama şöyle. Daha kurulmamış çoğu. Yavaş yavaş kuruluyor artık. Evet, sezon açıldı ama. Etrafı da çekeyim şöyle yürürken. Ne kadar? on beş. Pazarlık var mı? Evet, şöyle on beş T L. Nerenin? Evet, tuzlanmış canlar. on beş T L pazarlık varmış. Daha indirmemişler, yeni getirmişler. Şöyle Etik Kardeşler yazıyor. Amblemini de alayım size. on beş T L. Gelince pazarlık yaparsınız. Evet, şöyle ileride de var.
Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun, yine siz geldiniz.
Hoş bulduk. Hala hayırlı olsun. Açmışsın sezonu.
Aynen sezonu başlattık.
Bugün geriye mi kuruldun bu sene?
Yani normalde biz baştaydık, bu sene ikinci şubeyi açtık buraya.
Değil mi? Ha, orada devam, burada.
Aynen aynen, orası da devam, burası da devam. İki yerde bizim.
Maşallah. Maşallah. Kaç diyorsun?
Biberler de çok güzel, çok kaliteli biber.
Evet, taze toplanmış bak yeni.
Sezonun ilk ürünleri.
Kaç lira?
Yani şu anda piyasa on beş lira, on altı lira, bazen on dört lira.
Evet.
Biberine göre değişiyor.
Sen?
Yani biz de şu anda on dört lira.
on dört T L.
Aynen. Cemal bibercilik.
Pazarlık?
Ya pazarlık payı yapıyoruz ya genelde.
Değil mi?
Tabii tabii pazarlık sünnettir.
Evet canlarım, bakın gerçek yeni toplanmış.
Ama yine de herkesin erken almasını yine tavsiye ediyoruz. Yarın bir gün yaylacılar geldiği zaman biber yükselecek.
Şöyle yeni toplanmış bakın. on dört T L.
Şöyle.
Gelince pazarlık yaparsınız tabii ki.
Tabii tabii ki. Yerimiz de zaten Aslan Sürücü Kursu'nun karşısında.
Amlem kurmadın mı?
Cemal Bibercilik desen Cemal Bibercilik.
Evet, Cemal Bibercilik canlar. Gelince so sorarsınız.
Evet, ben yine buradayım.
Şöyle göstereyim kardeşi.
Herkese yardımcı olacağımız biberlerimiz mevcut. Karaysalı, bahçe biberi, kapya biberi her gün mevcut. Gelenleri bekleriz.
İnşallah, inşallah.
Senin selamın olursa da ayrı bir özellikle indirim yaparız.
Zaten izleyene gelince söyler ya sana.
Tabii tabii bekleriz.
Tuza kaç diyorsun?
Tuz yani elli lira geçen seneyle aynı fiyat.
Aynı.
Aynı aynı. Değişmiyor.
beş kilo elli T L.
Aynen.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun inşallah.
Sağ olun, güle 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 güle. Allah'a emanet olun. Seneye görüşmek üzere.
Daha ne sene, yeni başladı sezon, dur. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Güle güle.
Evet canlarım, lütfen kanalıma destek olup abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.